Şu dokuz yüzlük de önemli ama. İptal et. İptal et. Üçüncü de bastık. Renkli görür müyüz şöyle? Aa geliyor geliyor, epic geliyor arkadaşlar. İçerisi sarı yandı. Sanki Gans geliyor. Oo çok iyi vurdu. <laughs> Bu sefer bayağı iyi vurdu. Dudak uçuklatan, of çok sert vurdu. Bıraktım. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Epic gelene kadar paket açılımı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İtalya Ligi hücum futbolcuları var. Epiklere baktığımızda Ronaldinho yüz iki seviyeye kadar çıkmakta. Adriano var yüz bir seviye. Gans var, Gans düşük seviyeli ve benim elimde aslında Barcelona'lı Ronaldinho vardı. O kartı da gerçekten çok güzel. Bu kartında da özellikler bayağı iyi. Olur da gelirse bu kartını da test ederiz. Adriano'nun da bende yüzlük epic kartı vardı arkadaşlar. Big Time epic kartı. Biz bu kartı bir seviye yüksek, oyun tarzı farklı. Eski kartı fırsatçı golcüydü. Bu sefer kurnaz oldu. Eski kartında ofansif farkındalığı yüksek, bitiriciliği düşüktü. Bu sefer bu gelen kartında bitiriciliğini yükseltmişler. Ofansif farkındalığını birazcık düşürmüşler. Ben kurnaz oyun tarzıyla pek oynayan birisi değilim. Fırsatçı golcüleri daha çok seviyorum. Bu gelen Adriano kurnaz oyun tarzına sahip. Gans ilk defa oyuna geldi. Aslında Gans gelse deneriz. Nasıl bir topçumuş. Bitiriciliği, ofansif farkındalığı iyiydi. Hız hızlanması da güzeldi. Öyle kötü değildi. Ama diğer değerleri zayıftı. Seviyesi de çok yüksek değil. eFootball paramıza baktığımızda iki bin yüz otuz eFootball paramız var. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Son haftalarda çok zor epic futbolcu ben şahsen çıkarıyorum. Showtime'ı demiyorum ama Süper Lig Showtime'ında bayağı iyiydik. Tek atmıştık bize futbol parasına. Fakat epic paketlerde çok açıyoruz. Neredeyse elli tane oyuncu çıkardığımızda epic futbolcu gelmekte. Belki bu sefer tam tersi olur diyorum. Haftalardır çok zor verdi Konami. Belki bu sefer erkenden verir. Adettendir. yüzle başlayalım. Tek atar mıyız? Keşke bir gün rafadan yumurtada tek atsak. Yani atacağım, atacaksam rafadan yumurtada atayım istiyorum. Ama geçmişte tabii tek attığımız olmuştu ana hesabımızda. Bu sefer olur mu? Fakat kadromuzun gücünü birazcık düşürelim arkadaşlar. Oyun planında kadromuzun gücü üç bin altmış dörtmüş. Tamam, böyle de kalabilir. Orta seviyeli bir takım gücümüz var. Paket açılımı yapmadan önce bazen yorumlarda arkadaşlarımız burada sıralamayı değiştirmemi öneriyordu. Ne yapalım? Genel derece olmasın. Pozisyon diyelim. Böyle bir karıştı liste. İptal et. İkinci de bastık. Şimdi burası beyaz yanınca da epic falan gelebiliyor arkadaşlar. En son Batistuta'yı çıkarmıştık lahmacuna. Beyaz yanmıştı. Ama içerisi beyaz yandı. İçerisi beyaz yandı mı vermemesi gerekiyor. Geçen videomda da demiştim. Bir arkadaşımız dedi ki aynı epic geliyor gibi üstü böyle karardı falan dedi. Bir bakmış normal kart gelmiş. Yani oyunda bir terslik var. Bizim lahmacun hesabında da epic geldiğinde beyaz yanmıştı ilk başta. E bazen de epic gelecek gibi gösterip normal kart falan verme durumları da olabiliyor. Şimdi dokuz yüz basalım arkadaşlar. Belki dokuz yüze çıkarırız. Zaten bizim dokuz yüz kaç tane açma hakkımız var? iki tane. Kritik bir açılım. on tane oyuncu gelecek. Gelme ihtimali var. Hani ya renkli ya epic bir şey gelebilir şu an.
Bastık gitti. Çok kritik. Ama ver Konami vermiyor gibi ama bir bakalım. İçerisi de beyaz yandı. Bir daha şu stadyumun içine geldi. Bir umut diyorum acaba renkler değişir mi? Hala bembeyaz yanıyor yan taraflar. Vermiyor. Son zamanlarda gerçekten Konami çok zor veriyor. Renkli kart bile vermedi. üç yıldızlı futbolcu. Şimdi bir tane yüze basalım arkadaşlar. Belki arada yüze bir şey çıkarırız. İptal et. Ronaldinho'ya tıklayalım. Sonra içeri girelim. Bir paketin içerisinde dolanıp hatta sıralamayı bu sefer oyuncu değeri yapalım. Yok, kart türü yapsak yine aynı şekilde oldu. Kart türü kalsın o zaman. yüze bastık. İptal et. İptal et. Üçüncüde bastık. O kadar şey deniyoruz. Yine, yine Konami bir şeyler vermedi. Atla diyelim. Normal kart futbolcu sağ açık. Belki bu dokuz yüzde bir şeyler gelebilir. İçeride yüz otuz sekiz tane futbolcu var. Renkli kart bile henüz daha çıkaramadık. yüz yirmi sekize düşeceğiz. Hala içeride çok fazla futbolcu kalacak. Böyle basılı tutalım. Çektik parmağı. Hadi be Konami. Her taraf bembeyaz. Bari renkli kart verse Kvaratskhelia olabilir. Yüksek seviyeli bir isim. on numara mı on sekiz numaralı bir isim geliyor. Isaksen. üç yıldızlı mı acaba? Aa, renkli kartmış. Sağ açık futbolcusu. İlk renkli kart futbolcumuz geldi ama ne yazık ki epik futbolcu gelmedi. Biz epik gelene kadar devam edeceğiz dedik arkadaşlar. Mecbur efootball parası takviyesi yapacağız. Milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu da var burada. Son yüz efootball paramız. Ürün ayrıntılarına tıklayalım. Şurada birkaç bir şeye tıklasak. Ama yanlışlıkla sıfırla demeyelim arkadaşlar. Sıfırla dersek şimdi burası yine yüz ellide yüz elli olacak. Az önce çıkardıklarımızı bir daha verebilir oyun bize. Şimdi çıkardıklarımız gelmiyor ama sıfırla dersek gelir. Bastık gitti. Son yüze futbol paramızda da hiçbir şey olmadı. Pavard geldi. dört yıldızlı stoper futbolcusu. Bu sene Inter'de iyiydi kendisi. Inter başarılı bir sezon geçiriyor. Ligde şampiyonluğa doğru koşuyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde penaltılarla elenmişlerdi. Inter'li futbolcuların seviyeleri birazcık daha artabilir. Önemli transfer, iki tane önemli transferi bitirmişlerdi. Zielinski'ydi galiba. Bir tane daha oyuncuyla anlaşmışlardı. Yazın da belki kadroyu güçlendirmeye devam edecekler. Eldeki bazı futbolcuların da seviyesi artabilir. Yukarı taraftan hiçbir futbolcu gelmedi. Sadece düşük seviyeli renkli kart bir futbolcu. Şimdi dokuz yüze basalım. yüz on yediye düşeceğiz. Yani iki tane dokuz yüzlük üst üste basalım. Bence epik gelebilir. Artık elli tane futbolcu neredeyse çıkarmış olacağız. Şu dokuz yüzlük de önemli ama. İptal et. İptal et. Üçüncü de bastık. Renkli görür müyüz şöyle? Aa, geliyor geliyor, epik geliyor arkadaşlar. İçerisi sarı yandı. Sanki gaz geliyor.
İçimden bir his Gans geliyor diyor. Milan'a gittik. seksen numara Ronaldinho. O zamanlar seksen numarayı giyiyordu Ronaldinho. Ronaldinho'nun Milan kartını çıkardık arkadaşlar. Milan kartını deneriz. Barcelona kartı vardı bizde. O da çok güzel bir karttı. Bunun da özellikleri gerçekten çok güzel. Ronaldinho'nun da girişi bu şekilde. Ama yanında biri olur mu? Şimdi yanında biri olduğunda üstü farklı yanıyordu ama. Hadi be, bir bari renkli kart Kvara falan da gelseydi keşke. Sadece Ronaldinho geldi arkadaşlar ama en yüksek seviyeli futbolcu geldi. Biz şimdi bir Ronaldinho'yu fullleyelim. Ronaldinho'nun bizde yüz ikilik bu kartı vardı. Ben bu kartını da gerçekten çok seviyordum. altmış gün sözleşmesi kalmış. Ben ama Ronaldinho'nun bu kartını biraz farklı tasarlamıştım kendimce. Bu sefer gelen kartı otomatik de yapabiliriz. Otomatikte de deneyebiliriz. Ronaldinho ile değişelim. Şimdi bandanası var. Saha içerisinde de bir görelim Ronaldinho'nun halini. Gol sevinçleri falan. Yorumlarda arkadaşlarımız soruyor nasıl gol sevinci yapıyor diye. Çünkü Ronaldinho'nun kendine has gol sevinçleri de olabilmekte. Bazı gol sevinçlerini de oyun güncelledi. Ona da bakalım arkadaşlar. Öncelikle Ronaldinho'yu fulleyecek olursak Ronaldinho'yu otomatik dağıttığımızda bu şekilde yapmakta. Fiziksel temasa bir tane bastı. Onu alalım. Şu on iki, on iki çok olmuş. Şu kadromuzda daha da artacak. Şu an doksan yedi, doksan sekiz, doksan yedi. iki birim aldık. Alçaktan pası seksen bir yetmiş dokuz, bitiriciliği seksen. Bir tane ona, bir tane ona bassak. seksen iki, bitiriciliği seksen bir. Bir tane daha şuraya bassak. Pasını birazcık daha, bitiricini bir tık arttırmış olduk. Bir tane ilerleme puanı elimizde kaldı. Top kontrolü, top sürme değeri çok iyi olsun mu? Kadromuza daha da artacak aslında ama böyle mi deneyelim? Bir tık o bitiriciyle pasını arttırmış olduk. Bir böyle deneyelim arkadaşlar. Oynatırız. İleride olmadı ilerleme puanlarını sıfırlayabiliriz. yüz iki seviye. Şimdi kadromuzdaki haline bakalım ama ben de menajer ne? Cristo Valbuena. Hatta bir de L Roman'ına da bakarız. Oyuncu ayrıntıları. Yaratıcı oyun kurucu sol açıkta, G F'de, ofansif orta sahada en yüksek haliyle oynamakta. Ofansif farkındalığı tek seksen, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma değerleri muhteşem. E, pası da seksen altı oldu. Güçlendiricisi de varmış orada. Yüksekten pası seksen iki, bitiriciliği seksen dört. Duran top değeri doksan, falsosu seksen sekiz. Hızı seksen dört, hızlanma doksan altı, şut gücü seksen üç. Dayanıklılığı seksen iki, dengesi doksan. Becerilerine baktığımız zaman makas çalım çift vuruşu var, harika. Çift vuruş çalım becerisinin olması çok iyi olmuş. Çıkarması da zor. Her zaman da çıkmayabiliyor. Ben bir Hakan Çalhanoğlu'na çıkardım galiba. Bir Ronaldinho'ya, belki bir de David Beckham'da olabilir. Bayağı futbolcuya denemişliğimiz var ama çok nadir futbolcuya çıkmıştı. Bakmadan pası da var. Ayağın dışında kullanabiliyor. Tek pası da var. Antrenman bölümünde de hızlı bir şekilde bir Ronaldinho'ya bakacak olursak arkadaşlar, sonra bir de bir maça geçelim. Gol sevinçlerine falan bakalım. Yorumlarda arkadaşlarımız bazen sormakta nasıl gol sevinci yapıyor diye. Bir de şutlarını görelim. Ser-, serbest antrenman diyelim. Hücum egzersizi olsun.
Öncelikle top sürmesi. Bir falso yollasak. Yerden verdik falsoyu. Biraz daha topun dibine girelim. Şöyle aşağı doğru çalım hareketleri. Kendisinde çift vuruşun olması iyi oldu. Bir dudak uçuklatan isabetsiz bir vuruş. Yön de falan göstermedik aslında. Şimdi burada adamı da çok suçlamayalım ama biraz yön göstererek biz şut çekelim. Gelir mi bir gol? Hadi be, kaleci tokatladı. Aslında kaleci zayıf bir kaleci ama yemedi. Yiyebilirdi. Şöyle hareketler. Şimdi de sol ayak falso. Aşağı doğru indiğimizi farz edelim. İndik. Şimdi dudak uçuklatan sert bir vuruş. Güzel vurdu bu sefer. Çünkü bazen pozisyonlarda aşağı inip sert vuruşlar gerçekleştirilebiliyor. Bu sefer biraz daha uzaktan denesek. Oo, çok iyi vurdu. <laughs> Bu sefer bayağı iyi vurdu. Ronaldinho ile koştuğumuzu farz edelim. Dudak uçuklatan yaptık. Sol ayağıyla ortası. İyi, isabetli bir orta. Çok sert bir orta olmadı ama kötü kaleciye de yollamadı. Bir daha bir orta deneyelim arkadaşlar. Hücumdayız, ataktayız ve şimdi ortaladık. Bu sefer kaleciye doğru gitti. Sağ ayağını alıp orta yaparsak daha da güzel olabilir. Şimdi orta sahadan Ronaldinho ile vuruşumuz yok. Öyle istediğimiz vuruşu gerçekleştiremedi. Biraz daha sert vurmamız lazım. Son kez bir daha deneyip sonra maça geçelim. Bir de gol sevinçlerine bakalım. Ronaldinho nasıl gol sevinçleri yapıyor. Çok uzaklaşmayalım. Şu açılardan. Şimdi dudak uçuklatan iyi vurdu. Fena vurmadı. Şimdi falsomuz iyi çevirdi ama tabii zordu. Kolay bir bomba şut becerisi olsa işte Ronaldinho'da. O da harika olur. O yükselip aşağı doğru iniyor. Ronaldinho şimdi şu çizgiye kadar geldik. Şimdi falsomuz of, üst direk. İyi vurdu. Güzel de çevirdi aslında. Şimdi Merino. Ronaldinho'yu gördük. <laughs> İlginç bir vuruş. Gol sevincine tıkladığımızda klasik bir gol sevinci yaptı. Tıklamadan falan da deneriz. Farklı gol sevinçleri var mı? Bir de parmağımızla falan götürürüz. Bu pek öyle amşan bir gol sevinci olmadı. Ama vuruşa baktığımız zaman ayağının dışını mı kullandı? Burun vurdu gibi geldi. Ayağının dışı gibi vurdu. Değişik bir gol vuruşu. Ben ayak içi falso vuru zannettim. Yakından bir daha bakacak olursak ama orta da çok güzel. Ayağının dışıyla vuruyor. Ronaldinho'nun koşusu bu şekilde. Tabii çok hızlı değil. Dudak uçuklatan of, çok sert vurdu. Bıraktım, hiçbir şeye basmadım. Yani öyle samba falan yapmıyor. Brezilyalılara ait bir gol sevinci olmadı. Öyle topuk falan vuruyorlardı. O tarz bir şey yok. Ama bekleyelim. Devamında da herhangi bir şey yapmadı. Ronaldinho'nun da bandanalı hali. Saçları uzun.
Bir şut top ağlarda. Gol sevinci diyelim. Ya bildiğimiz tarz, hep aynı tarz gol sevinçleri yapıyor Ronaldinho. Ronaldinho'ya ait öyle farklı bir gol sevinci görmedik arkadaşlar. Bayağı da gol sevinci yaptık kendisiyle. Çoğunlukla bu gol sevincini yapıyor. Keşke Ronaldinho'ya has o samba hareketlerini falan da yapsalardı. Ama ne yazık ki değişik bir gol sevinci şimdilik görmedik. Olur da varsa da ben yine sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. İnşallah paket açılımı yapacak arkadaşlarımız en az futbol parasına çıkarır. Son haftalarda bana bayağı bir zor çıkardı ama en azından Ronaldinho geldi. Bir Ronaldinho'yu deneyelim arkadaşlar. Milan kartı nasıl oynuyormuş? Artıları eksileri nelerdir? Barcelona kartıyla bu kartını kıyasladığımızda ne tür farklılıklar olmakta? Saha içerisinde gözlemleyebildiklerimi ben de sizlerle zaman içerisinde paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.